Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, üç sıfat kimde varsa, üç vasfa kim sahip olmuşsa o imanın tadına ermiştir. Nedir bunlar? Birincisi, Allah'ı ve Resulünü her şeyden çok sevmek. İkincisi, sevdiğini Allah için sevmek. Üçüncüsü de imandan sonra küfre girmeyi ateşe atılmak kadar tehlikeli görüp korkmak. Evet değerli arkadaşlar, demek ki bir insanın imanının kemale erdiğini gösteren şey budur, sevgidir. Kimi seveceğiz? Allah'ı seveceğiz. Allah'ın peygamberini seveceğiz. Sonra <clears throat> yaptığımız işleri, amellerimizi de Allah için yapacağız. Peki Allah için sevmek ne demektir? Sevgi İslamiyet'in esasıdır. Muhabbet İslamiyet'in esasıdır. Peki bu sevgiyi nasıl göstereceğiz? Elbette ki seven sevdiğine itaat eder. Peki Allah'ı seviyorsak Allah'a itaat etmemiz lazım. Allah'a itaat nasıl olacaktır? O zaman Allah'ın emirlerini yerine getireceğiz ve yasaklarından kaçacağız. Çünkü kişi sevdiğine itaat eder. İtaat bu şekilde gösterilebilir. Bunun şartı nedir? Farzları yapmak, haramdan kaçmak. Tamam, haramdan kaçacağız da farzları nasıl yapacağız? Yani bunu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyarak yapacağız. Yani Peygamberin sünnetine. Onun dışında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl itaat etmişse, nasıl farzları yapmışsa o şekilde yapmamız lazım. Dolayısıyla Allah'ı ve Resulünü sevmek bu şekilde olur. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ buyuruyor. Yani Allah'ı seviyorsanız Allah'ın sevdiği zata benzeyeceksiniz. Allah'ın sevdiği zat ise Habibi Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ona itaat etmeyi Cenab-ı Hak emrediyor. O zaman onun sünnetine itaat edeceğiz demektir. Dolayısıyla Allah'a itaatin e, alameti peygamberin sünnetine uymak, peygamberin yolundan gitmek, peygamberi sevmek. Sonra imandan sonra küfre düşmekten, ateşe atılmaktan daha şiddetli bir şekilde korkmaktır. Çünkü iman insana ebedi saadeti kazandırırken küfür Allah korusun ebedi olarak şakavet yani cehennemi insana kazandırır. Ve insanın bütün yapmış olduğu amellerinin iptal olmasına sebep olur. İnsan elindeki kazancını kaybetmek istemiyor. Ömür boyu kazanmış olduğu sevabı, ameli, yapmış olduğu işleri kaybetmesi ne demektir? Dolayısıyla bunun, bundan insan titremesi, korkması lazım. Bunun için de imanı muhafaza etmesi lazım. İmanı muhafaza etmek için de iman hakikatlerini, yani iman hakikatlerini bize öğreten bilgilere sahip olmak lazım.
Dolayısıyla ilmi seveceksiniz, okumayı seveceksiniz. O şekilde imanınızı inkişaf ettireceksiniz. Aksi takdirde imandan olmak ve ebedi olarak şekavete, cehenneme düşme ihtimali vardır. Ne demek imandan sonra küfre girmek? Allah korusun. Batıl düşüncelere, yanlış fikirlere kapıldığımız zaman, felsefeden gelen yanlış düşüncelere etkilendiğimiz ve tevhid hakikatini aklımız ermiyor diyerekten tevillerle inkar ettiğimiz zaman Allah korusun imandan oluyoruz. Onun için özellikle bu asırda imanı muhafaza etmek ve imanı kuvvetlendirmek için iman hakikatlerini bize ders veren Kur'an-ı Kerim'in o ayetlerini aklımıza, mantığımıza uygun bir şekilde ilmi delillerle ispat eden Risale-i Nur'ları okuyarak imanımızı inkişaf ettirmemiz lazım. Ve imanı sevmemiz lazım. Sonra imandan dolayı Allah'ı ve peygamberini sevmemiz lazım. Bu sevginin alameti de Allah'a itaat ve peygambere itaat şeklinde ortaya konur. Bunun dışında bütün peygambere itaat etmeyen ve Allah'a itaat etmeyen, farzı yapıp haramdan kaçmayan kişilerin dinden, imandan, Allah'tan bahsetmeleri tamamen bizi aldatmaktan ibarettir. Yalandır, yanlıştır. Dolayısıyla buna da dikkat etmek lazım. Bir insan eğer farzları yapıp haramdan kaçmıyorsa, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymuyorsa, bu insan din adına bize fikir vermeye, akıl vermeye hakkı yoktur. Kendisi zaten dindar değildir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.